Galata Kulesi ilk olarak milattan sonra 507 ila 508 yılında inşa edilmiştir. Günümüzdeki kuleyi 1348 ila 1349 yılında Cenevizliler yeniden inşa etmiştir. Kule 1445 ila 1446 yılları arasında yükseltilmiştir. 1500'lü yıllarda depremden zarar görerek Mimar Murat bin Hayreddin tarafından onarılmıştır. 3. Selim döneminde kule onarıldıktan sonra, kulenin üst katına bir cumba eklenir. 17. yüzyılda Hezarfen Ahmet Çelebi, uçuş denemeleri yaptığı Galata Kulesi'nden, tahtadan yapılan kanatları sırtına bağlayarak gerçekleştirdiği uçuşunu Üsküdar'da tamamladıktan sonra kuleye olan ilginin giderek arttığı bilinmektedir. 1831'de kule bir yangın daha geçirir, 2. Mahmut kulenin üzerine iki kat daha çıkar ve külah biçiminde olan ünlü dam örtüsüyle kulenin tepesi kapatılır. 1967'de onarım gören kule, 2020 yılında tekrar restore edilir. Galata Kulesi yığma moloz taş örgü sistemde inşa edilmiştir. Dış cephe taş örgüdür. Girişteki kitabede 16 mısralık methiye 2. Mahmut döneminde yapıldığı için onun adına yazıldığı düşünülmektedir. Eski adıyla Cisri Cedid Köprüsü olarak da bilinen köprü, 1845 yılında 1. Abdülmecit'in annesi Valide Sultan tarafından ahşap olarak inşa ettirildi. Kısa sürede eskiyen köprüyü, Kaptanı Derya Hasan Ahmet Paşa 1863 yılında yenileyerek, tekrardan hizmete sundu. 19. yüzyılın sonlarına doğru köprüde artan yaya trafiği nedeniyle, çıkan asayiş olaylarını denetim altına almak için köprünün Galata ucunda, eklektik üsluplu ve süslemeli Aziziye Karakolu inşa edildi.
Köprü 37 yıl bu şekilde hizmet verdikten sonra, yerine suyun hareketiyle sallanan ağır bir köprü inşa ettirildi ve 1912 senesinde Sultan V. Mehmet Reşat'ın tahta çıkışının 3. yıl dönümünde açıldı. Ocak 1914 senesine gelindiğinde ise, elektrikli tramvayların bu köprü üzerinden Eminönü-Karaköy bağlantısı sağlandı. 1987 senesinde köprünün Haliç'e bakan tarafında yeni bir köprünün yapımına başlandı. Ve bu köprünün yapımı tamamlanmadan önce, 1992 yılı Mayıs ayında tarihi Galata Köprüsü nedeni bilinmeyen bir yangın sonucu yanarak büyük hasar gördü. Yangından sonra diğer köprünün yapımı hızlandırılarak, 1992 Haziran'ında tarihi köprünün yerinde hizmete açıldı. 11 parçadan meydana gelen tarihi köprünün Karaköy tarafındaki parçaları yerinde bırakıldı ve yanmayan kısımları da taşınarak Atatürk Köprüsü'nün Unkapanı ayağında karaya bağlandı. Galata Köprüsü eski zamanlarda yangınlardan sıkı bir şekilde korunuyordu. Bu sebeple ahşap döşemelerin yanmaması için, gündüzleri köprüden geçenlerin tütün içmeleri yasaklanmıştı. Ayrıca, köprü geceleri de kapatılırdı. Köprü ücretli tarifeyle yayalara hizmet ettiği bilindiği gibi, alınan ücrete de müruriye denirdi. Galata Köprüsü mimari bir güzellikten ziyade, İstanbulluların yaşamına yerleşen şiirsel bir Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.